Hercai dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hazar ve Azize arasında neler yaşanacak? Reyyan bebeğini doğurabilecek mi? Reyyan ve Miran arasındaki tartışmanın sebebi ne? Tüm soruların cevaplanacağı detaylı analiz videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sizler de Hercai dizisini sevdiyseniz ve takip etmek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Dizimize beğeni ve yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Nefes kesen bir bölümün ardından izleyiciler yeni bölümde neler olacak diye merak etmeye başladı. Yeni bölümde Miran, Reyyan hakkındaki gerçekleri öğrendiği için çok üzülecek. Onun için Miran, Reyyan'a bebeği aldırması gerektiğini söyleyecek. Ama Reyyan asla bebeğini aldırmayacak. Çünkü Reyyan bebeğini doğurup bu düşmanlığı bitirmek isteyecek. Reyyan eğer bebeğini doğurursa bu düşmanlığın biteceğini düşünecek. Bu yüzden kimse Reyyan'ın kararından döndüremeyecek. Ama Reyyan kendi isteğiyle bebeğini aldırmak zorunda kalacak. Çünkü hatırlarsanız Dilşah önceki bölümde Reyyan ile bir konuşma yapmıştı. Dilşah o konuşmasında senden sonra Miran'ı Azra ile evlendireceğim demişti. Reyyan da Dilşah'ın bu konuşması ile çok paniklemişti. Büyük ihtimalle Reyyan'ın sancıları gün geçtikçe artacak. Reyyan bebeğini doğurmak istese de bunda başarısız kalacak. Çünkü iki ihtimalle de Reyyan'ın bebeği ölecek. Reyyan ya düşük yapacak ya da Reyyan Miran için bebeğini aldırmak zorunda kalacak. Bunun sonucunda da Reyyan ölmeyecek. Ama Reyyan'ın bebeği ölerek diziye veda edecek. Reyyan bebeği öldüğü için ilk zamanlarda büyük bir depresyona girecek. Hatta Reyyan'ın Miran ile arasındaki soğuk rüzgarlar esmeye başlayacak. Ama onlar bu zorluğun üstesinden de başarıyla geleceklerdir. Dilşah ve Azra ise tüm kötülüklerine rağmen hızla devam etmeye başlayacaklar. Dilşah, Miran ve Azra'yı yakınlaştırmak için elinden geleni yapacak. Azra da Miran'a aşık olduğu için onu elde etmeye başlayacak. Eğer Reyyan bu konuda dikkatli olmazsa Miran'ı sonsuza kadar kaybedecek. Onun için Reyyan'ın Dilşah ve Azra konusunda çok dikkatli olması gerekecek. Ayrıca Miran'ın da Azra konusunda dikkatli olması gerekiyor. Çünkü Azra Miran'a aşık olduğu için onunla zorla birlikte olmaya çalışabilir. Eğer Reyyan'ın bebeği ölürse Reyyan yeniden hamile kalacak. Reyyan'ın bu seferki bebeği bir kız olacak. Hatta önceki sezon fragmanında Reyyan'ın bir kızı olmuştu. Bu yüzden Reyyan'ın bir erkek evladı değil bir kız evladı olacaktır. Hazar şimdilik Azize'yi affetmeyecek. Tabi Reyyan bu durumu görünce olaya el atacak. Reyyan Hazar ile konuşup Azize'yi affetmesini isteyecek. Hazar da sonunda Azize'yi affedecek. Sonraki analiz videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.